Vay be.
Bu askeriyenin arazisiydi. Şimdi devlet çökmüş.
Ben, e, ben orada şey hatırlıyorum. Orada top atışı yaptıklarını hatırlıyorum.
Tabii tabii.
Tarımsal yönden kuraklıkla ilgili nasıl mücadele edebiliriz? Belki onu ifade etmem lazım. Tarımsal sulama da kullanılan su miktarı ülkemizin toplam su potansiyelinin yaklaşık dörtte üçü kullanılıyor tarımda. yüzde yetmiş beşlerde, yüzde yetmiş yedilerde. Dolayısıyla tarımda ciddi bir su kullanımı söz konusu. Öte yandan tarımda sulama yönetimiyle ilgili neler var eksik olan ya da düzeltilmesi gereken diye ifade etmem gerekirse, bir sefer sulama randımanı, sulama suyu etkinliği yüksek yöntemleri kullanmamız, tercih etmemiz lazım. İlk olarak suyu kaynaktan alıp tarla başına bitkinin hemen yanına kadar iletirken iletim kayıplarını sıfırlamamız, dolayısıyla kapalı sistemle suyu taşımamız gerekiyor ki bitki su tüketimi konusu. Yani bitki su tüketimi demek bitki neyi tüketiyorsa onu vermemiz lazım vejetasyon süresi boyunca. Bitkinin ihtiyacı olandan fazlasını vermek zaten suyun israf edilmesi demek. Aşırı suladığınız zaman, fazla su verdiğiniz zaman bitkiden fazla verim almıyorsunuz. Tam tersine verim azalışı yine orada da oluyor. Çünkü bitkinin kök bölgesinin bulunduğu toprak havadar bir ortam olması lazım. Gözeneklerde kısmen hava, kısmen su olması lazım. Ve bitkinin yetişme vejetasyon süresince de bitkinin ihtiyacı olan zamanlarda ihtiyacı olduğu kadar suyu vermemiz lazım. Bunlar temel şeyler. Yani bitki su tüketimini iyi belirleyip ona uygun hareket etmemiz lazım. Bunun haricinde basınçlı sulama yöntemlerini tercih etmemiz lazım. Ama uygulamada ne yazık ki şu da var. Basınçlı sulama yöntemleri kullanılıp da yine sulama etkinliği düşük saha çalışmasını gözlemliyoruz. Bunu söyleyebilirim. Yani bana göre kişisel olarak memleketimizdeki her bir metrekare araziden en üst düzeyde verim alma çalışması yapmamız, o şekilde üretime yönelmemiz gerek. Yani kuru, e, araziyi boş bırakmayı ben kişisel olarak doğru bulmuyorum. Ancak su kısıtından dolayı, su varlığı azlığından dolayı ne yapabiliriz? Bu durumda az su tüketen bitkileri tercih edebiliriz. Böyle bölgeye, yöreye uygun olarak onları yetiştirebiliriz. Veya kısıntılı sulama stratejilerini uygulayabiliriz. Bitkinin ihtiyacı olan sudan belli oranlarda azaltma yapabiliriz. Veya sulama sayısında azaltma yapabiliriz.
yirmi yıl önce biz bu tür konuşmalara başlarken su fakiri bir ülkeyiz diye başlıyorduk. Şu anda su fakiri değiliz, su yoksulu bir ülkeyiz. Yani artık fakir dediğiniz zaman elinizde kısıtlı bir imkanınız da oluyordu. Şimdi yok. Yani yoksul dediğimiz zaman yok, ötesi yok. Bu sadece ASAT'a has bir durum değil. Yani Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne ait bir yaptırım değil. Bunu şu anda ben bütün belediyelerde, büyükşehir belediyelerinde, yerel yönetimlerde görüyorum. Çünkü neden? Suyumuz yok. Artık e, kısıtlı değil, yok. Ve yirmi yıl önce biz bunu e, çocuklarımıza e, suç atmaya başladık öncelikle. Dedik ki dişlerini fırçalarken e, suyu idareli kullan. İşte Ayşe teyzeye dedik ki bulaşığı yıkarken, çamaşırını yaparken makine kullan. E, Ahmet amca dedik tıraş olurken dedik suyunu işte açıp kapatma. E, oysa bunlar devede elbette yapılması gereken bir, e, dikkat edilmesi gereken noktalar ama bunlar devede kulaktı. Bizim yirmi yıl önce yapmamız gerekenleri biz yapmadık. Ne yapmadık? Termik santralleri, kömürle çalışan termik santralleri kapatmadık. E, bir kömürle çalışan bir termik santral bugün Antalya ilinin harcadığı yıllık su tüketimini harcıyor, suyu kirletiyor. E, betondan vazgeçemedik çünkü bir kilo çimento yarım litre su harcıyor. E, bunlardan da vazgeçmedik. Beton asfaltlardan vazgeçmedik, suyu denizlere kavuşturduk. E, akan sularımızı, derelerimizi plansızca denize dökülmelerini izledik. E, ve suyu çaldık biz. Aslında en önemlisi bu. Yani yerel yönetimler şu anda kırsaldan su çalıyorlar. Bugün e, birçok belediyenin, hatta hemen hemen tüm belediyelere baktığınız zaman e, orta refüjlerin dahi sulanması için e, onlarca, yüzlerce sondaj açılıyor. E, oysa bunu havzalardan çekiyoruz. Biz oradan yer altından çekiyoruz ama o suyu, e, temiz suyu, tatlı suyu biz orta refüjde, e, çimlerde, bahçelerde e, harcıyoruz. Bu yapmamız gerekiyordu. Neden? Çünkü biz kullandığımız suyu geri dönüşümünü hiçbir zaman için başaramadık. Kullanıyoruz ve ondan sonra atıyoruz. Oysa bunu başka ülkeler kullandıkları suyu tekrardan endüstriye, sanayiye kazandırabiliyorlar.